Neredeydin kızım? Sura nerede? Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz.
Balkonda ise masanın üstünde.
Canlarım benim.
Sonra.
Bacılarım, kardeşlerim, herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. İyi akşamlarınız olsun, hayırlı akşamlarınız olsun. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evimize, kanalımıza, mutfağımıza. Akşam yemeklerinizi yediniz mi? Akşam yemeği yiyenlere afiyet, bal şeker olsun. Vallahi bugün bizim yemeğimiz, yani var da Hüseyin Usta yemez. Esra da kaç gündür tost yap baba, tost yap baba. Hüseyin Usta bugün bize tost yapacak. Sucuklu, kaşarlı. Biz bugün gezmedeydik yine. Ta çocukluk aynı mahallede doğduk, aynı mahallede büyüdük. Kulüpten arkadaşıma diye gittik. Ellerine sağlık. Ben gittim, ablam gitti, annem gitti, Dudu Hısım gitti, Şerefe gitti, Suudi'ye gitti. Biz sizin anlayacağınız bir yıkım ekibi gibi bir şey olduk. Ayşe gitti. Onun da kızı varmış Aslı. Hazırlamışlar, kurtarmışlar. Ellerine sağlık. Çok güzel de ikramları vardı. Ha ben çekmedim bacılarım, kardeşlerim. Çektim mi diye çok kötü eleştiri alıyorum. İşte dün gittik pastaneci Hüseyin Usta'nın oraya di. Orada öteberleri çektim, ikramları. Çok güzel yorumlar yazanlarınız da oldu. Çok güzel yorum yazanlara Allah razı olsun, teşekkür ediyorum diyorum. Yani rencide eden yorumlarınız da oldu. Gari ben de diye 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 ben usandım. Ben diyor şey ettim diyor, 12 çeşidi diyor. 12 çeşit diyor hamur işini diyor nasıl tükettiniz diyor. Bacılarım, kardeşlerim, 12 çeşit olmazsa 20 çeşit olsun. Onun bize 12 çeşit kodu değil. Ya da hazırladı dedi, söylemesi ayıp sözüm meclisten dışarı biz köpek mi onları yiyecek? Adamın yiyeceği bir pasta, bir börek. Onları o kadar koyuyordu, biz hepsini yemiyor, hepsini itmiyor. Sadece biz videomuza bir içerik olsun diye, bir değişiklik olsun diye çekiyor ama çok kötü yorumlar yazıldı bana yine akşam. Yazılsın bağlım. İşte çok yiyorsunuz da, çok hamur işi yapıyorsunuz da. Ben sabaha kadar 8-10 tane yorum kaldırdım.
O zaman
Hatta Hüseyin Usta dedi birinde bana şurada kötü yorumlar kaldırdı. İşte Demirci koyun bayanları ellerinize birer çanta. Kapı kapı geziyorsunuz.
siz de içinde gidecek yer bulamıyorsunuz.
10, 10, 12, 13 çeşit yiyorsunuz.
Orada boş boş yok.
Bacılarım tamam gidiyor, gidiyor mesela yazın hiçbir yere gidilmiyor, gezilmiyor.
Misafirler herhalde bizim köye gidiyor.
Tozulmuyor yazın, herkesin işi başından aşkın oluyor, geleceğin yeri oluyor, gideceğin yeri oluyor, gidilmiyor. Bağdan, bahçeden, işçimizden.
Sen bir hastalasın.
Kışın yani ben kendi köyümüze şey diyorum, kışın bizim köyümüzde yazın gidemediğimiz için biz gideriz kışın. Gidince mecbur bana geliyorlarsa ben pişiririm, sana geliyorlarsa sen pişirin, ona gidiyorlarsa o pişirir. Hani güzel güzel yorum yazanlarınız olmuş, Allah razı olsun ama bu kadar da adamın üstüne binilmez ki.
Mesela siz misafirler, yani size demiyorum ben, benim bacılarım, kardeşlerim zaten öyle bir şey kesinlikle yazmaz. Bunu bizim köyden bilen biri yazıyor sürekli bana. Sadece sahte hesaplarından geliyor. Ha sizler de diyeceğiniz Özlem Hanım dile getirmedi. Ya ben de sabır taşı değilim ki sabır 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 sabır. Seslenmiyorum. Açıklama yapmayı hiç sevmiyorum. 5 senede ben hiç kimse için ne açıklama yaptım, ne de çıktım, ne de ettim. Tamam gayrı. Ben diyorum ki beni eleştirin, kötü deyin. Ondan sonra yaptığın yemek kötü deyin. İşte gitme, misafirliğe gitmemize de kötü yorumlar yazılıyor. Bizim köyde gidilir vallahi diyor ama yazın gidilmiyor, gidilmiyor işten, ağaçtan, güçten, hayvandan, hasıldan, bağdan, bahçeden. Şimdi herkes eli boş. Kış günü ben ona giderim, o bana gelir, şu ona gider, bu buna gider. Biz oradaydık, ben orada çekimleyim yapmadım. Ellerine de sağlık Gülfidan'ın, Aslı kızının da çok güzel avladı. Yedi, içirdi, kurtardı, evlerimize geldik. Annemi de Aslı götürdü. Ablam da Tuhafiyeci Ümüş'e gitti. Biz de Ayşe'yle geldik evimize. Ondan sonra da Hüseyin Usta'yla ahırıma girdim. İneklerimizi sağdık. Anamızın karnını doyurduk.
Biz yengemden bugün yapacaksın.
Sobamızın kuvasını doldurdum. Kuvamızı getirdik. Çocuğumun sütünü getirdim. Bir patlak yaprak verdim Ayşe'ye. Yaprak saracak o da.
O da iki.
Tamam işte Ayşe'nin Esra da yaprak saracak. Günler böyle gelip geçiyor. Zaten bizim misafirliğe gittiğimiz 2 bile geçtiydi. Ben güle.
Cumartesi günü bize misafir gelecek. Ben hiç yapmasam 5 çeşit yapacağım. Onu da eleştirirsiniz yine.
Yani o zaten kızım bizim eski takipçilerimiz asla öyle bir şey yapmaz. Eleştirmez de etmez de. Onu yazanlar da zaten belli. Bizim köyden yapılıyor.
Bugün Perşembe mesela. Bugün yaprak saracağım. Bugün de başlarım.
Mesela bu işte Ayşe yaprak saracak. Yanına mesela yapacak 4-5 çeşit. Mecbur ben ile gidip yiyorsam bir de gelip yiyecek ya. Böyle eleştiriler yapman, böyle kötü yorumlar yapman, böyle kırıcı laflar konuşman.
Özlem öyle gider misin? Hadi dedene git.
Gün nasıl geçecek, vakit nasıl geçecek meseleye. Beni üzüyorsunuz, üzmen, hiç kimse kimseyi üzmesin, kimse kimsenin kalbini kırmasın. Şu 3 günlük yalan dünya. Adamın adama ettiği bir iyilik kalır, bir kötülük kalır bacılarım, kardeşlerim. Ha size de diyeceğiniz Özlem Hanım dile getirme seni kızdırıyorlar. Belki de böyle şimdi şu an gülüyorlar diye kızacak bir şey yok. Yani yapmam böyle. Siz mesela misafirliğe gitmiyor musunuz? Siz misafirliğe gidince sizin önünüze konulanı siz yemiyor musunuz? Biz yemezik mi diyorsunuz? 12 çeşit olsun, 15 olsun, bir olsun, hiç olmasın. Adam adamı yemeyle içmeyle bilmez ki. Herkesin evinde ne varsa yağlı, yavan pişirir. Misafirine güzel bir şekilde ağırlar. Böyle yorumlar ayıp oluyor, ayıp. Benimle yarışıyor madem benim kanalımı niye izliyorsun? Ben eve diye gideceğim, Hüseyin Usta'ya götüreceğim öteberleri bacılarım. Hüseyin Usta orada diye çekecek ama çekecektirim.
Sana geçen sana piri onu ahırda mı oğlum?
Yapacak. Ne?
Piri.
Hı?
Yanan annem. Hadi bay bay sen babama. Bay bay dene.
Dağda ceylan yakıyor demek ki bu lan.
Ne?
Kapattın öyle lamba ışığı gidiyor.
Biz bunu taşıyla aldıydık. Sen bunu da aldık. Buradan mı aldıydık?
Ya buradan aldık.
Televizyondan beraber aldıydık herhalde biz buraya. Yo, süpürgeyle mi? Böyle renkli süpürgemiz vardı, yandıydı ya bir de.
Bilmiyorum ki.
Buraya yeni göstermiş sene miydi? Taşıyda mı diyorsun lojmanda?
Şöyle gidelim. Sucuğumu pişirelim.
Al kızım sen kaşarını.
Baba ilk önce yağ sürülmez mi?
Dur kızım, dur Esilem.
Yiyor annem.
Dur kızım.
Mamak veriyor mu sana? Annen süt getiriyor sana süt. Anne süt getiriyor.
Sucuk gitmez ki.
Yok başka.
Nasıl yok?
Vallahi yoksa benim pişirdi. 3 de burada orada 4 tane zaten sucuk.
Allah Allah.
Gittiği kadar diyeceksin sucuğu duracak onun içine hepsini dolduracak.
Baba sen de çok sık sık yapıyorsun.
Sireklemeden koymuş. Yanan annem yanan kurban oldum yanan yanan. Bu cız. Cız dedesi cız bir de sen konuş o yanına. Bir de sen selamı tost yapıyorum de gelin de.
Vay. Vay, selamünaleyküm hemşerilerim, değerli takipçiler. Vallahi kış ayı böyle olur. Biz akşam ahıra giriyor. Ondan sonra eve geliyor. Yemeğimizi yiyor, çayımızı içiyor, vuruyor kafayı yatıyor.
Kış ayı şey derler kış ayı ne ayı derler.
Sabahla kalkıyor yine aynı iş. Ondan sonra
Dur kızım cız cız.
kış günü bir şey yok.
Bebeğini getir o zaman bak kanepenin altında bak bak.
Bugün de şey aldık, sucuk aldıydım sabahına.
Yo yo. Bebek hadi getir.
Esra'da tost tost diye belliyor.
3-4 gündür belli orasına.
Esra'ya tost yapacağım. Şunu düzgün tut.
Ay çekiyor.
Titretme, kımıldatma.
Böyle camak tutma, dümdüz tut şunu. Ha. Bu ne kız? Ne kızım?
Yaprak, yaprak sarılacak. O bebeğine ulaşamıyor hele anne diyor. İşte kış günü ne olur? Kış günü zenginin şeysi olur, eğlencesi, fakirin de çilesi olur derler.
Anne.
Allah'a çok şükür canım.
İster.
Esirlememiz var benim.
Yok. Hiç kimse aç değil, açıkta değil. Herkesin karınca, kaderince. Pilavı, çorbası, paklası var. Allah der ki can sağlığı versin, sağlık versin, sıhhat versin. Allah'ım hiç kimselerin güler yüzünü soldurmasın. Bütün hastalarımıza da şifalar versin. Çocuğu olmayanlara çocuk versin. Dertli olan kardeşlerimize devalar versin. Ödeme kolaylığı nasip etsin borçlu olanlara. Allah kirada oturanları kurtarsın.
Tamam hadi al da iç.
Ne arzuluyorsanız aklınızda, fikrinizde, gönlünüzde, muradınızda Allah'ım onu versin.
Babam belki.
3-4 gündür de bana taktılar kafayı. Ben böyle şeyler dile getirmeyi hiç sevmem, hiç hoşlanmam.
Ne?
E?
Ayşenge.
Ne?
Ya dün Ayşe Güdül'e gittik ya, hani ben 7-8 sene yorum kaldırdım.
İçine hazır mı?
İşte 7-8 şey, 12-13 çeşit şey var. Yiyorsunuz, yiyorsunuz hamur işleri, onlar hep mi diyeceğiniz. Masraf, yazık. Yazık değil mi hesabına. Yiyip yiyip et bağlıyorsunuz, kilo alıyorsunuz. Şöyle böyle. Onu var ya bizim takipçilerimiz ne değil ya, onu bildik biri.
Ya ama
Ha ben böyle şeyler dile getirmeyi sevmem de adamın da zoruna gidiyor ya. Ben taş değilim ki, sabır taşı değilim ki. Ben diyorum ki yine diyorum kime, kimi sen, bizim köylüysen de, civar köylüysen de, benimle bir sorunun varsa, benimle bir alıp veremediğin varsa,
Güzel mi?
onun karnı ağrıyor.
karnın mı ağrıyor, çekemiyorsun, zoruna mı gidiyor?
Acı mı?
O yiyemiyorsa karnı ağrıyordur he.
Hadi sütünü iç.
Dün biz 12 çeşidi yemedik mesela, hep mi yediniz, tohum alamadınız mı, yiyip yiyip et bağlıyorsunuz, demiş koyun avratları nasıl şişman hanımları.
Baba ya.
Gelseydin sen de yerdin. Bana böyle kötü yorumlar yazıyorsun sahte hesabına, bir dakikada bir açıveriyorsun 7 dakika arayla. Ondan sonra yazıyorsun, cızıyorsun, gidiyorsun. Gelseydin sen de yerdin. Hadi
Acısa git.
Bizim Yaşar'ın evinin olmadığını kalkıyorlar.
He.
Ondan sonra Fulya'nın evi yokmuş, Yaşar'ın evi yokmuş. Fulya'nın anasının kanalına diye yazmışlar. Ev olmasaydı 20 sene, ben 22 sene oturdum ilin evinde, 22 sene. Olmasaydı bu Demirciköy'de benim evim olmazdı. Benim evim olduysa herkesin evi olur. Allah herkesi kurtarsın. Kirada oturan ümmeti Müslümanı, bacıyı, kardeşi, çoluğu, çocuğu içinde benim oğlumu da kurban olduğum Allah İboş oğluma verdi. Yaşarıma da verdi. Aman verdi dedim, verir.
Hakan'ın evi var mı ki acaba?
Senin evin var mı ki acep? De girip de yazıyor, herkesin moralini bozuyor. Ama şurada aman kız nasıl attırdı bu Ayşe? Sıcak olduğundan mı? Dönüverdi de ta şöyle gitti süt.
Hmm.
Daha onlar 20'şer yaşında birer cahil.
Ayşe kızım bir şey yok mu?
Onların ikişer çocuk anne babası oldu.
Neye koyacağım bunu?
Böyle şeyler yazmam.
Tabak mı?
Belki de sen de kirada oturuyorsun.
Tabak.
Ben de kirada oturdum. Önce sağlık, sağlık evde bulunur. Allah adama evi verir. Adama Allah verir evi. Sahte hesap açıp da bu kanala o kanala yazı yazıyorsunuz da ben Fulya gelenimin de olur niye olmayacak diyor ama bu köyde benim evim olduysa ben 22 sene kirada oturdum. Benim oğluma kurban olduğum Allah verdi, küçük oğluma, büyük oğluma da verir. Ha, yeter ya gari benim çoluğumdan, çocuğumdan, gelinimden, torunlarımdan, oğlanlarımdan şu ellerinizi çekin gari yeter. 5 senedir bir bir büküldüm, bir şey demedim, açıklama yapmadım.
Kötü yorum gördüysem kaldırdım, kötü yorum gördüysem kaldırdım. Ama yeter gayrı. Şimdi beni bıraktınız, benim çoluğumun, çocuğumun, gelinimin evinde.
Özlem Ali.
Ne varmış gelinimin evinde?
Çekil bakalım şöyle çekil.
Herkes oturuyor. Belki de aminler de oturuyordur diyor. Adam memurlar da oturuyordur. Allah herkese versin olmayana.
Baba ikiye böl onu.
Sağlık versin, sıhhat versin, eve adama Allah verir.
Dur.
Allah'ım yürü kulum dedi mi diye olur.
Dur kızım dur.
Belki de senin evin yoktur da öyle yazıyorsun. Biri elinde küçük kırkı çıktı, biri bir yaşında. Ne varmış evinde barkında da öyle kötü kötü yorumlar yazıyorsunuz. Hani benim Ayşe gelinimin de üstünden elinizi çekin.
İşte.
Fulya gelinimden de çekin. Yeter gayrı ya, 5 senedir beni bıraktınız. Şimdi de benim.
Hayır şey de bitti. Biz de bittik, çocuklara da bitti.
Ha şimdi benim Ayşe gelinim de, Fulya gelinim de. Ayşe gelinimin üstünden de çok pis elini çek. Kimi sen çık, karnın ağrıyor, yaran var gocunuyor, hazmedemiyorsunuz, çekemiyorsunuz. Özlem de o deliklerden çıktı. Özlem 2 tane gelini var. Özlem'in 3 tane dünyada torunu var. Bir annesinin karnında sağlıcakla kucağımıza almayı nasip etsin inşallah. Yıkılan yuvayı bir araya topladım. Bilinen ekmeği bir araya şöyle girip birleştirdim. Evi yaptırdım. 2 tane de ama gelinim var, oğlanlarım var. Mandıramda hayvanım var. Çekemiyorsunuz, kıskanıyorsunuz. Size diyorum takipçilerim hiçbir şekilde yanlış anlamam.
Anne anne çocuğu çek.
O bizim köylü. Ayşem şunu çekene kızım ben.
Kız.
O bizim köylü, bizi bilen biri, bize yani böyle şeyler anlatamam ya.
O şeker alacak anne, şeker alacak. Gel, gel ben gidelim.
Ben iyice anlata anlata diye diye usandım. Gayrı benim gelinlerimi bitirdiniz. Arminime bir tek yazı yazıyorsunuz. Hüseyin Ayaz'ıma diyorsunuz. Özlem Alya'ma diyorsunuz.
O zaman ya şeytan.
Kurban olsunlar. Onlar yaradan Allah, Armin, Hüseyin Ayaz, Özlem Alya. Onlar birer melek, melek, melek. Tüyüsünü, kılını, dırnağını yaratabilir miyik?
Yemeyeceksen git o zaman.
Ben olayım, siz olun. O kötü yorum yazana diyorum, sen ol, yaratabilir miyik? Ben herkese dua ediyorum ya Allah herkese versin diye çoluk çocuk. Benim torunlarıma niye öyle alıyorsunuz, elinize çıkıyorsunuz yola? Haydi! Armin şöyle de Özlem şeytanda. Hani Özlem de ben torunuma yazılıyor. Şeytana benziyor torunumda diye. Armin şöyle çirkin, Özlem böyle çirkin.
Onu diyenin Allah belasını versin. Onun kanını ağrıyor.
Tırnağını yaratabilir mi?
Şerefsiz kim ise.
Oba oba geziyorsunuz, çocuğunuz olmuş.
Ha.
O yorum yazanı ben biliyorum, o da beni biliyordur kesin. O bizim köylü. O bizim köylü. Oba oba geziyorsunuz, doktor doktor, hastane hastane.
Anne.
Adama Allah verir çocuğu, Allah. Allah verir evi, Allah verir barkı, Allah verir çocuğu. Yeter ki sağlık olsun. Allah'tan isteyin, içinizi ferah tutun, kalbinizi temiz tutun.
Çift durdur. Senin de böyle bu telefon.
Gel buraya.
Biz bu kanalı açalı 5 sene oldu herhalde. Sen Ayşe çekiyor musun video?
Oldu.
Oldu, geçiyor bile. Tabi biz lojmanda mı açtıydık bunu?
He.
Lojmanda oturduk biz 2 sene. 5 sene de burada oldu.
Ablaya bakalım.
Bir tane 5 sene geçmiş.
Ya işte neyse.
5 sene geçmiş. Şunu yaparım, onu eleştirirsiniz. Bunu yaparım, bunu eleştirirsiniz.
Buraya baksana bana.
Ya ben diyorum ki sen mesela yaz günü hiç kimse bir yere hayvan, hasıl, ben demiş koyun bayanlarına diyorum. Biz hepimiz ben de içinde dahil. Herkes bahçesinin içinden çıkamıyor, işinin içinden çıkamıyor.
Gidiyor. Öp bir de.
İşçisi oluyor, kocası işten geliyor.
Buradan.
Hayvanı sağlıyor, altı temizleniyor, ineklerin karnı doyuyor, tanaların karnı doyuyor.
Pişman
Bahçede çapa yapıyor, akşam herkes şuraya yemeğe koyduk mu diyor, vallahi ben şurada uykuluyorum. Mecbur kışında herkes geziyor, gezerek de.
C. Ah.
Sen gezmiyor musun? Sen şey, yorum yazan da demirci köylü. O bizi istemediğin biri.
Karnı kararıyor.
Ha karnı kararıyor, ha ne işte, ha bize burada şey diyor ya, ben onları nasıl, ben sinirlenmem ki.
Al ya baba.
Ben senin seviyene düşmem ki, sen seviyesizsin.
Tamam.
Ben seslenmem, seslenmem, bir seslenmem, iki seslenmem, üç seslenmem. Alttan alırım, bilimi bükerim. Ama ben hiçbir şekilde hiç kimse hakkında çıkıp da açıklama yapmam.
Oradan kalkın da sonra oturun. Kıl neye düşer içine.
Sorunun ne senin? Benden alıp veremediğin ne?
Ne düşeceğim?
Benim oğlanlarımdan alıp veremediğiniz ne?
Kıl düşer içine.
Zorunuza mı gidiyor? Gayrı Yaşar büyüdü, İboş büyüdü, evlendiler. İkişer tane çocuk annesi babası oldu benim gelinlerim.
Hadi bir.
İşinize, gücünüze. Sizin hiç mi derdiniz yok? Sizin hiç mi gelininiz yok, oğlunuz yok, torununuz yok?
Para deme. Para deme.
Fulya da benim gelinim, Ayşe de benim gelinim. Ayşe de benim, Fulya da benim. Hüseyin Ayaz da benim, Arvin de benim, Özlem Anne de benim, Yaşar da benim, İboş da benim. Siz kudurun durun orada. Ben evlatlarım için yaşıyorum bu dünyada. Torunlarım için, gelinlerim için. Hedefinize ulaşamadığınızda ulaşamazsınız da hiçbir zaman. Beni kendine çattırma kötü yorum yazan. Beni çarşıda da görüyordur, pazarda da görüyordur, gezmede de görüyordur, karşı karşıya da geldik.
Belki de konuşuyor seninle.
Ha belki de konuşuyordur, belki de karşı karşıya da geldik.
Vallahi.
Bu Yaşar oğlumuna gittik şeye kadar, kumluğa kadar, çarşıya kadar karşı karşıya da gelmişsindir yer senin sen. Bıdır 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 diyerek gidiyordun. Belki de sendir, belki de çocuklarındır. Ben buradayım, koca Osmancık'ta. Benim oğlanlarım da burada, gelinlerim de burada, torunlarım da burada. Her yerden yol geliyor Özlem'in yaşantısına. Ben diyorum ama gözü kesenin gözü önündeyim ben, gelin.
Onun içinden bir kıl çıksın, ikinizin de saçlarını yolacağım.
Benim seninle alıp veremediğim şu. Ben sana şu yüzden kızıyorum. Ben seni sevmiyorum. Bu kadar şeylerle beni düşüremezsiniz ki, beni YouTube'dan geri çekemezsiniz ki.
Dur halam. Acı mı?
Bu YouTube ne zaman kapanır?
Onu mutfağa götür bakayım o için.
Anca o zaman kapatırım. Ben asla da beni indiremezsiniz o YouTube'dan.
Bak
Çekilmem de, inmem de, kapatmam da. Sen orada çatla dur, patla dur.
Bu çocuklarımın nesi var mı? Bak hele arpalı buğdaylı. Onu bilen Allah'a kurban olayım ben. 3 tane torunum aynı mürdümük gibi mürdümük. Şu mavişim Özlem Alyam, bir de kıvırcık Armin'im var. Bu doktorum, o hemşirem. Öbürü de herifimin adı da ağzımın da adı Hüseyin Ayaz'ım. Ha hince Ayşe'yle Fulya'yı bıraktınız. İki iltiyi birbirine. Aman Ayşe şöyle. Aman Fulya böyle. Aman Fulya şöyle. Aman Ayşe böyle. Sizin hiçbir gelininiz yok. Sizin oğlanlarınız yok mu? Gelinleriniz yok mu? Torunlarınız yok mu? Bırakın gayrı beni bırakın. Gelinlerimin yakasından düşün. Torunlarımın da yakasından düşün. Çocuğunuz ne yiyorsa böyle benim torunlarıma çirkin şeytan yazıyorsunuz ya. Allah size daha da vermez o çocuklara ama benim içimde bir şey yok. Kendim ne kadar kiloluyum, genişim. Kalbimde o kadar temiz, geniş. Hani en son dillenecek kişi ben idim bu YouTuber'ların içinde sessiz ben idim, ağır ben idim, ağır başlı ben idim.
Ayşe bir alsın mı?
Beni de dinden imandan çıkardınız ha, helal olsun sana, helal olsun. Ama ben hiç kimseye benzemem. Yine diyorum yine.
Anne acıktım diyor.
Ben hiç kimseye benzemem. Yerinde, evinde, barkında doğrudur.
Mesela şu senin bak. Tamam mı?
Beni kendine çattırma.
He?
Beni kimseyle kıyaslama. Ben sinirlendim de benim kendime de ne yapacağımı kendim de bilmiyorum. Onun için yerinde doğrudur. Beni kendine bulaştırma. Sen paltayı yanlış kutuya saplıyorsun.
Ne şey gibi dedin hani bunun ne yapacağı belli olmaz değil mi şey mi?
Vallahi <laughs> sen paltanı yanlış kutuya saplıyorsun. Adam gibi dur yerinde.
Kimi sen de eşi olacak de.
Ben nasıl konuşuyorum? Telif alırım.
Olsun, bir şey olmaz.
Ben ölmediğim müddetçe benim 2 gelinime 4 torunuma bir şey olmayacak. Bu bu kadar basit. 2 2 diye 4. Yırtılın, yartılın, durun. Çekemiyorsunuz. Kıskanıyorsunuz gelinlerimi, oğlanlarımı, torunlarımı. Güzel güzeller, kıvırcık Armin'im, Ah Hüseyin'im, mavişim, mavi boncuğum, Sibel Can gözlü Özlem Alyam, Sürmeli Yaşar'ım, kara kaşlı, kara gözlü, fincan gözlü, İbom.
Baba ben de basayım mı? Lütfen. Hayır.
Belki de kendi akrabalarımız yazıyor.
Ya diyorum ya zaten ne bilsin senin ne yaşadığını ettiğini.
Vallahi.
Ne bilsin bana köpek yazıyor, estağfurullah tövbe Allah malına gücüne bitmesin.
Ya şunu çek.
Kağıt özlem, köpek özlem, eşek özlem.
Şunu bir şu yanına koy ya.
Ayşe akşam bana yazmışlar ne?
Varille akraba mısın?
Neyle?
Varil.
Varıyla akrabalığın var mı diye yazmışlar bana.
Sen de gorille akrabasın herhalde.
Şişmanım ya. Varıyla akrabalığın var mı?
Mesela
Demek ki sen de varilsin.
seninkini nasıl güzel yaptı babasıyla.
Duyuyor musun? Demek ki diyorum sen de diyorum varilsin.
Ha?
Varille akrabalığın var mı diyor.
Ya aman.
Benim kocam böyle seviyor.
İşinize gücünüze bakın.
Varille akraban var mı diyor ya, yoksa kocamda mı gözün var?
İşinize gücünüze bakın ya.
Gelebilin yani. Üstüme kuma gelebilin.
Geç kızım. O zaman sığmadı. Babacı çekil diyor. Ne diyor kız? <laughs> Anne uşu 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 diyor. Ha?
Öp beni.
Şimdi de yaprak saracak. Cumartesi günü misafirimiz gelecek. Buyurun gelin siz deyin. O sahte hesap açıp da kötü yorum yazan. Buyur gel de sen de ye. 12 çocuğun sen ye.
Özlem Alya. Özlem Alya.
Elleme kaçacağım ha.
Sütünü kaldır.
Esek o suyu kaldır halası. Yarın da gidecek misafirler. Serpil ablamına bir konuşayım önce de. Yarın da Aşra teyzemin Nazan'a gidecek.
Yarın.
Evin hayırlı olsun ha. Konuşayım ablamla, ondan sonra Nazan'a bir haber edelim.
Özlem Alya.
Müsaitse oraya gidecek. Ondan sonra da cumartesi günü misafirim gelecek. Pazar günü de Özlem'in yaşantısı bazlama edecek. Ben işimle, aşımla, bazlamamla, ha onda diyorsunuz. O zaman nasıl çok hamur işi yiyorsun.
Yağmur yiyor ya.
Bacılarım, kardeşlerim, biz bir televizyon aldık. Bir çöre gittik. Bir bazlamalıkta unumuz var. Mesela biz bazlama ettik mi diye. Gayrı orta soğudu.
Alesila.
İlerimize dolduracak. Dolabımızın aldığı kadar da poşete koyacak. Biz 24 saat hamur işi yemeği yok.
Başka ekmek var mı?
Sabah kilo var bu.
24 saat biz bazlama yemeği yok.
Mesela.
Biz bazlama ettik mi de yufka ekmek bizim evde sulanmaz. Ne zamana kadar sulanmaz? Ayşe dolma doldurursa, Ayşe yaprak sararsa, Ayşe kopakla pişirirse biz o zaman yerik. Kötü yorumlar yazmam. Ben ettim mi de 4-5 anneme veririm. Ondan sonra koca bir poşet Fulya gelinime salarım. Kötü yorumlar yazıp durmam, beni sinir etmeyin, beni verem etmeyin. Ye kızım.
Eline hediye verir de.
Cüz annem, cüz cüz. Cüz. Hadi babana bir bay bay. Ellerini seveyim. Şunu bakın hele. Şunun şu saçını, tüyünü, tozanı, dırnağını kesip attığım dırnak var ya, dırnak. Onu daha olamam sen. Kötü yorum yazan. Benim üç torunumun şu anneleri dırnaklarını kesiyor Ayşe ne Fulya. Onlara şu dırnakları olamam sen. Anam kızıyor bir de no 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 diyor Ayşe, no no no.
Ama kaşar peynir hep kaldı.
Hı?
Kaşar. Baba ben yapayım.
Tamam. Tostlarınız hazır.
Baba ben yapayım.
Tamam. Ayşe ne kadar oldu kızım?
Baba.
24.
Tamam o zaman şey mi?
Yeter ya, yeter ya.
Neyse bacılarım, kardeşler, senin yanında tuttun hepsi mi Ayşem?
Mesela durdurmuş ya videoyu.
Ha.
Bütün video.
Neyse bacılarım, kardeşlerim, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Kısa olsun, az olsun, temiz olsun. Ayşe onu engelleyemez mi kızım mı? Bir arada şey diye geldi, Dudu diye geldi, Gülbin diye geldi.
Ben kal. Gülüp. Gülbin.
Dünkü gelen neydi Ayşe? Bir şeydi, değişik adıdı.
Abuş.
Abuş, ipbuş, abuş, bupbuş. O neymiş öyle? Bizden çıkıyor bizim elmas gelinimiz. Elmas gelinimizden geliyor bize. Bizden gidiyor Fulya gelin kanalına. Ne yani? Ne alıp veremediğin ne?
Baba.
Bizden alıp veremediğin ne? Sıkıntın ne?
Bak
Apbuş, ipbuş. Ne abuş mu?
Şunları koyduktan sonra ben basayım mı?
İbuş, apuş, bubuş.
Neyse canlarım benim. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Ben pek sinirliyim. Ne konuştuğumu bilmiyorum. Kusura bakma, benim lafım sözüm sizlere değil. Benim lafım sözüm sahte hesap açıp da gelene, sahte hesap açan da bizim köyden bizi tanıyan biri, bizi istemeyen biri, benim oğlanlarımı, gelinlerimi, torunlarımı, özellikle beni, kocamı çekemeyen biri. Vallahi çekemiyorsanız seçe gidin, BİM'e gidin, 101'e gidin. Sade soda alın, için, rahatlanın. Yarınki videomuzda görüşürüz. Haydi Özlem'in Yaşantısı. Hepinize bol bol selamlar gönderiyorum. Arkamda durun bacılarım, kardeşlerim. Haydi. Abo. Ya telefonda.